Evet, kefal yemi için ekmekleri ısladıktan sonra iyicene suyunu çıkartıyoruz. Bunu sıktıktan sonra kovaya dolduruyoruz. Suyunu iyicene sıkıyoruz. Sonra başlıyorsun abi yoğurmaya. Bunu yoğuruyorsun, yoğuruyorsun. Taş gibi yapıyorsun. Cıvık olmayacak. Şöyle top top yapıp, tabi buna biz peynir, küspe, atık peynir katıp koku veriyoruz. Kokuyu sever kefal. Sonra önüne atıyorsun. Ne oldu ekmek? Oldu taş gibi. Böyle hamuru yaptıktan sonra şöyle küçük küçük toplar yapıp önümüze atıyoruz. beş altı metreye. Attığın yerin üstünü yemliyorsun. Yani öyle kolay balık tutma yok. Kefal kolaymış. Kefal tutmak basitmiş. Ben bilmiyorum. Böyle kolay balık tutmak yok. Önce balığı yemleyeceksin, önüne çekeceksin. Sonra da nasip. Evet, yemlerden sonra da takımımız sıfır yirmi beş yirmi bir olabilir. Kancalara bir şey takmıyoruz. Şöyle üç köstek. Buna ne taktık? Strafor, köpük. Sadece köpüğün tanesi şöyle.
Bazen boş da atıyoruz.
Buna şöyle beyaz bir boncuk taktım. Bunu da boş atıyoruz. Şöyle on gramda kurşun. Bu şekil. üç tane de köstekli takım. Kefale attığımız takım da bu. Yem takma yok. Bu şekilde.